Cahil ile dost olma. İlim bilmez, insan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Saygısızla dost olma. Usul bilmez, adab bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. Aç gözlü ile dost olma. İkram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez, üzülürsün. Görgüsüz de dost olma. Yol bilmez, yordan bilmez, usul bilmez, üzülürsün. Kibirliyle dost olma. Hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ukala ile dost olma. Çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur,